Bu videomuzda otonom bakıma giriş yapacağız. Sizlere otonom bakımın ne olduğu hakkında bilgi vereceğiz. Ardından otonom bakımın temel işlemlerini detaylarıyla açıklayarak sahada otonom bakım uygulama adımlarını inceleyeceğiz. Videomuzun sonunda bu videodan neler kazandığımızı listeleyeceğiz ve sizlere pekiştirici sorular sorup videomuzu tamamlayacağız. İyi eğitimler dileriz. Otonom bakım, operatör tarafından rutin olarak yapılan temizlik ve basit bakım faaliyetleridir. Temel amaç, operatörün yetkinliklerini artırarak proaktif bir şekilde arıza ve anormallikleri önceden tespit ederek önleyici aksiyonlar alınmasını sağlamaktır. Otonom bakım faaliyeti neden önemlidir? Ekipmanla etkileşime giren çalışanlar, devam eden performans ve ekipman koşullarını izlemek için en iyi konumdadır. Otonom bakım faaliyetlerinde ne yapılmalıdır? Çalışanları ekipman bakımına dahil edilmelidir ve çalışanlar anormal bir ekipman performansının erken göstergelerini belirlemek için eğitilmelidir. Çalışanlar teknisyenlerin gözleri kulakları gibi hareket etmeye teşvik edilmelidir. Son olarak çalışanın ekipmanı, çalışma koşulları ve kalite faktörleri iyileştirilmelidir. Ne zaman uygulanmalıdır? Müşteri düşük bir bakım olgunluk seviyesinde olduğunda ve önemli sermaye harcamaları olmadan temel bir bakım ve kalite sistemi kurmaya ihtiyaç duyulduğunda otonom bakım kullanılmalıdır. Peki otonom bakım nasıl uygulanmalıdır? Kirlilik kaynakları tespit edilerek anormallikler ortadan kaldırılmalıdır ve kirlilik kaynakları belirli periyodlarla denetlenmelidir. Bir temizlik, muayene ve yağlama standardı geliştirilmeli ve sürdürülmelidir. Otonom bakım, temizleme, denetlemedir fikriyle başlar. Operatörlerin ekipmanlarını herkesten daha iyi bilmesi düşüncesi, bir otonom bakım planı geliştirilmesi gerekliliğini ortaya koyar, geliştirilen bir otonom bakım planını sürdürmek gerekmektedir. Her işte otonom bakım desteklenmeli ve çalışanların otonom bakıma liderlik etmesi sağlanmalıdır. Otonom bakım şu öğelerden oluşur. Temizle ve kontrol et. Standart oluştur. Görünürlüğü iyileştir. Makineleri etiketle. Ekipman durumunu izle. Makine kartlarını sergile. Hep birlikte otonom bakımın dört temel işlemine bakalım. bir. Temizlik. İlk temizlik hataları keşfetmektir. Temizlikteki amaç, kirlilik kaynaklarının önüne geçebilecek iyileştirme unsurlarını tespit etmektir. Temizlikle tespit edilen anormallikleri giderici çalışmalar planlanmalıdır. Uygunsuzluklar otonom bakım föyüne kayıt altına alınır. iki. Görsel kontrol. Amaç, var olan standartların uygun olup olmadığının makine üzerinde denetiminin yapılmasıdır. Örnek, ekipmanın çalışma basınç aralığı istenen düzeyde mi, değil mi? üç. Yağlama. Otonom bakımını yaptığınız makinenin standart yağlama noktalarının daha önce belirlenen frekanslarda yağlanmasıdır.
Tüm yağlama parametreleri makinenin tasarımcısı, bakımcısı ve siz kullanıcısıyla önceden belirlenmiş standartlarda yapılıyor olmasıdır. dört. İyileştirme. Temizlik, görsel kontrol ve yağlama adımları esnasında makinenizde denetimleri bitirdiğiniz ortaya çıkan anormallikler için iyileştirmeler yapılmalıdır. Problemler giderilmelidir. Problemler mutlaka otonom bakım föyüne kayıt altına alınmalıdır. Otonom bakım altı adımdan oluşur. bir. Temizle. iki. Kiri önle. üç. Taslak oluştur. dört. Genel teftiş. beş. Uygula. altı. Sürdür. İlk adım olan temizleme adımında ekipmanın kendisi ve etrafı temizlenir. Temizlik sonrası ekipman üzerindeki problemler tespit edilir. İkinci adım olan kiri önle adımında, birinci adımdaki yapılan temizlik sonrası ortaya çıkan kirliliklerin kaynakları tespit edilir ve ortadan kaldırılır. Ek olarak ekipman üzerinde ulaşılması zor alanlar tespit edilir. Bu ulaşılması zor olanlarda kirlilik kaynakları ortadan kaldırmak için iyileştirmeler yapılır. Üçüncü adım olan taslak oluştur adımında ilgili ekipmanlar için bakım personeliyle beraber temizlik, yağlama ve görsel kontrolle ilgili taslak standartlar geliştirilir. Dördüncü adım olan genel teftiş adımında ise bir önceki adımda oluşturulan temizlik, yağlama ve görsel kontrol taslak standartlar, vardiya amiri, mühendisler, bakım personeli ve operatörle beraber test edilir. Daha sonrasında ise tek nokta dersleri geliştirilir. Beşinci adım olan uygula adımında operatörler oluşturulan bu standartlarla ilgili eğitilir. Operatörler eğitildikten sonra bu otonom bakım standartları sahada uygulanır. Son adım olan sürdür adımında uygulanan otonom bakım faaliyetleri takip edilir. Ayrıca operatörlerin rol model olması teşvik edilir. Bu şekilde sürdürülebilirlik sağlanmış olur. İlk etapta makinenin görünür hale getirilmesi için yapılan ilk temizlik faaliyetidir. Kirlilik kaynakları problemleri gizler. Kirlilik kaynaklarını tespit edin ve ortadan kaldırın. Ulaşılması zor alanları tespit edin ve iyileştirin. Bu temizlik faaliyetinde amaç, makinenin görünmeyen anormallikleri varsa bunları da tespit ederek ilerleyen adımlarda standartların etkin oluşturulmasına zemin hazırlamaktır. Kirlilik kaynaklarını temizlik esnasında tespit ederek bu kaynakların ortadan kaldırılmasını sağlamalıyız. Ulaşılması zor olan alanlar problemlerin tespitini güçlendirir. Bu alanları tespit edip açığa çıkarmak otonom bakımın proaktif yönünü güçlendirerek arızaların ve uzun süreli anormalliklerin önceden tespitini kolaylaştırır.
Ulaşılması zor olan alanlara erişimi kolaylaştırmak, şeffaf kapak ve benzeri aksiyonlarla görünürlüğü artıracak faaliyetlerdir. Buraya kadarki adımlarımızda makinenin kirlilik kaynaklarını ve anormalliklerini giderdik. Şimdi bu adımda standartlarımızı oluşturmalıyız. Yağlama, temizleme ve görsel kontrol adımlarının sahada makine üzerinde hangi bölge ve noktalarda yapılacağı net bir şekilde tanımlanmalıdır. Şimdi gelin beraber sahada tanımlayalım. Bakım ekibi ile üretim ekibi sahada istişare ettikten sonra yağlama, temizleme ve görsel kontrol standartlarını belirlemiştir. Genel teftiş, otonom bakımın sürdürülebilirliği için olmazsa olmaz niteliktedir. Teftişler ve görsel kontroller, makinenin durumunu detaylı incelemeye olanak sağlar. Genel teftiş ve görsel kontroller, makine üzerinde belirli bir adım ve sırayla olmalıdır. Otonom bakım standartlarını tamamladık ve artık operatörün bu standartları tek başına yönetebilir aşamaya geldik. Hep birlikte operatörümüzün standartlarını kendi başına uyguladığını izleyelim. Sahada belirlenen frekanslarda sürekli uygulanıyor olması, otonom bakımın sürdürülebilirliği ve anormalliklerin tespiti için büyük önem arz etmektedir. Oluşturulan standartların hayata geçmesi için makinenin otonom bakımını yönetecek operatörlerinize eğitim planlayın ve operatörlerinizin yetkinliklerinin artmasını sağlayın. Operatörlerin sahada yaptığı otonom bakım uygulamaları saha yöneticileri ve hat liderleri tarafından takip edilmeli, her bir sapma sahada ilk etapta hat lideri tarafından incelenmelidir. Operatörün bulduğu sapmalara değer verilmeli, bu problemler farklı birimleri ilgilendiriyorsa problemlerin çözüm mercileri araştırılmalı ve operatörün proaktif katılımı sağlanmalıdır. Bu şekilde rol model liderlik teşvik edilecek olup, otonom bakımın sürdürülebilirliği sağlanacaktır. Eğitimimizi tamamladık. Umarım bu eğitim sizin için faydalı olmuştur. Şimdi hızlıca bu eğitimden neler öğrendik bir bakalım. Otonom bakımın ne olduğunu inceledik. Sonrasında ise otonom bakımın temel işlemlerini detaylı bir şekilde inceledik. Temizlik, görsel kontrol ve yağlama adımlarından sonra mutlaka iyileştirme fazına odaklandık. Otonom bakımı sahada adım adım uygulayarak bu aracın bize nasıl faydalar sağlayabileceğini ortaya koyduk. Şimdi edindiğimiz bu kazanımları pekiştirme vakti. Eğitimimiz burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.